Evet arkadaşlar, yepyeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kümesimde kursak mantarı sıkıntısı yaşadık biraz. İlaç geçiyorum kuşlarıma. Şöyle namı değer jileti göstereyim ilk önce. Şu an eşi yok, tek başına. Eşini Harun'a verdim arkadaşlar, anlaşamıyorlardı. Harun'a verdim. Bakalım inşallah Harun oradan yavru alacak. Evet arkadaşlar, bu kuşumuzda arkadaki mavi dişimizi görüyorsunuz. Yumurta sıkışması oldu. Biliyorsunuz Samsun'dan getirmiştim. Bir de kursak mantarı vardı arkadaşlar. İlaç geçtim. Ağzına damla yaptım. Yumurtayı vallahi son anda çıkardık, öyle söyleyeyim. 3 tane yumurtası vardı. Onların da başkasının altına kaydırdım. Mecbur. Daha zaten şey yapmayacağım arkadaşlar. Yumurtaları göstermeyeceğim. Şunu anladım. Milletin nazarı gerçekten de değiyor yani. Gerek yok. Sadece yumurtası var diyeceğim. Bu kursak mantarı için ne kullanıyorum diye soran arkadaşlar varsa arkadaşlar bakın şöyle bir ilaç var. Göstereyim kendisini. Şöyle okuyayım. Mikostatin. Eczaneden alabilirsiniz arkadaşlar. Şırıngayla damla olarak veriyorsunuz. İlk kuşunuzun ağzına bir damla damlatın. Ondan sonra arkadaşlar suluğuna 3 damla koyun. 100 milim suluğa 3 damla koyuyorsunuz. Öyle 3 gün üst üste bunu suyu yenileyip yenileyip veriyorsunuz. Bilginiz olsun. Etkisi var. İnşallah kuşumu da toplayacağız yani. Dün çok kötüydü. Yürüyemiyordu. Yumurta zaten felç olmuş dediğim gibi. Bir de kusma problemi olduğu için hepten yorgun düştü. Zaten şuralara görüyorsunuz. Bakın daha yeni temizledim. Yerler hep kusmuk, görüyor musunuz? Bakın. İnşallah toplayacağız. Bütün kuşları geçiyorum. Alttaki kuşumuzu göstereyim. Bu da Berkan abiden geldi. Şöyle oğluşumuzu görün. Bunun da yumurtaları var arkadaşlar. Dediğim gibi yumurtaları göstermeyeceğim. Nazar değiyor. Bunda kusma problemi yok ama bunlara da geçiyorum bu ilacı. İlaç dediğim gibi eczanelerde satılıyor arkadaşlar. Alın. Almayarak yani hata yapmayın. O kadar diyeyim. Yoksa kuşlarınız çok lanet bir hastalık arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. O burada fıstıklarımız içeride, albinolarımız. Bunun altına da yumurta kaydırdım. Dediğim gibi burayı göstermeyeceğim. Malum bu olaylardan dolayı artık yumurtaları göstermiyorum. Bir maşallah demeyi bile eksik eden arkadaşlar var demek ki. Nazar değiyor kuşlara. Şöyle tosunumuzun da yumurtaları var. Kızımız zaten yumurtaya yatıyor. Dediğim gibi orayı da göstermeyeceğim. Vallahi arkadaşlar biliyorsunuz Baybars'ımızın dişisi öldü. Gülşah Hatun öldü. Moralim çok bozuk yani. İlk kuşumdu. İlk kümesime getirdiğim kuştu. Öyle söyleyeyim. Bu aslan oğlumun da yumurtaları var. Baybars'ın yumurtasını buraya kaydırdım arkadaşlar. Baybars'ın yavrularına bakıyorlar. Bunların yumurtaları yok. Bunları gösterebilirim. Çık kız, bir yumurta da yapamadın. Zaten boş çıktı. İlk yumurtaların boş çıktı. Bunlar Sefa abiden geldi. Zaten biliyorsunuz, beni takip edenler bilir. Yavru almak nasip olmadı. Bakalım. Annesini babasını Harun'a verdim. Malum ben beceremedim yani annesini babasını. Bir şey alamadım. İnşallah Harun orada alacak. Şöyle göstereyim. Zaten içi de boş. Vallahi bu arkadaşları bekliyorum. Bakalım bu arkadaşlardan güzel bir şeyler geleceğini umut ediyorum.
Şimdi bu oğluşumla bu kızımı göstereyim. Oğluşumu zaten biliyorsunuz. Ölen mavinin eşiydi arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunları da Sefa abiden getirdim bu dişi. Dişiyi Samsun'dan getirdim. Erkeği de zaten Sefa abiden getirdim biliyorsunuz. İnşallah bunlar da çok iyi anlaşıyor. Yuvaya girip çıkmalar var. Her şey var. Hadi şimdi de söyleyeyim. Maşallah eksik etmeyin. Yumurtaları yok zaten. Ben size söylemiştim. Yumurtlamış mı bakayım. Herhangi bir yumurta yok. Ama yuvaya girip çıkma var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. İnşallah yavru gelir. Bu dişimiz çok güzel bir dişi. Zaten oğluşumuzu söylememe bile gerek yok. Oğluşumuz yani kaliteli bir kuş. Öyle antim kuntim bir kuş değil. Zaten oğluşumuz şurada. Bakmayın biraz arkadaşlar, artık aspur maspur veriyorum. Kuşlar biraz yağlandırayım dedim. Kendilerine gelsinler. Bu kuşumuz da Jilet'in babası arkadaşlar. Namı değer Jilet'in babası. Eşinden ayırdım. Eşini biraz dinlendiriyorum. Çok güzel kafa falan açıyor. Bakalım şu an açmadı ama. Bu da çok sağlam bir kuş. Sakalı makalı görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar namı değer evimin direği, kümesimin reisi Baybars. Oğluşumun yani dişisi öldü. Ne diyeyim ki? Ya diyecek kelime bulamıyorum arkadaşlar. Açık ve net yani. İki kuşu da kanadından, birinin kanadında patlatamadık. Gülşah Hatun'un kanadından uğur çıktı. Onu temizledim. Tentür diyot döktüm. Kuş elimde can verdi arkadaşlar. Kaldıramadı yani. Yani Allah yani de bu kadarmış günü ya. Öyle söyleyeyim o. Baybars'ımız tek kaldı o yüzden. Diğer kuşumuzun da sırtından çıkmıştı. O kadar uğraştık ettik. O da kaldıramadı. O da gitti. Çok lanet bir hastalık arkadaşlar yani. Öldürüyor ya. Ne kadar şey yaparsan yap. O pislik. Bu arkadaşlar tüyü patlatamıyor. Tüyü çekmemiz lazım. Tüyü çekiyoruz ama ve lakin gene içinde sıvı birikiyor. Boşaltman lazım. Yoksa o daha da büyüyor. Daha da büyüyor. Hayvanı getiriyor. Yani elimde can verdi, öyle söyleyeyim. Yani bu konuyu fazla konuşmak istemiyorum. Malum Gülşah Hatun çok seviyordum. Diyecek bir şey yok arkadaşlar ya, ne diyeyim. Allah, diyecek hiçbir şeyim yok. Of of, öyle işte. Şimdi atlayın bakayım karşıya. Atlayın. Atla kızım. Hop hop atla. Şimdi şöyle dişimizi göstereyim. Biliyorsunuz o sarı tarçının dişisi bu. Yani Jilet'in annesiyle babası bende zaten biliyorsunuz. Dişiyi görüyorsunuz. Namı değer arkadaşlar, buna Ayaz dedik ama ve lakin kız çıktı. Sakalı falan görüyorsunuz. Arkadaşlar Baybars'a ne kadar benziyor. Kafayı mafayı. Daha ilk tüyüne girdi hayvan. Daha düşünün yani. Sarışını da görüyorsunuz. Sarışın fıstığı da görüyorsunuz. Bu da Harun'a gidiyor. Allah kardeşim paranın hakkı olsun. Ya, alın terinin hakkı olsun. Çok güzel kuşlar geliyor. Zaten anlatmaya gerek yok. Allah nasip ederse sen de iyi yavrularını alacaksın.
Şöyle Harun'a giden bir hop. Harun'dan gelen bir dişi daha var arkadaşlar. Şöyle göstereyim kardeşimden. Ama ve lakin kanadını şeyin altına girmiş. Sacın altına girmiş şöyle onun da arkadaşlar. Kuşun kanadında yani kan var. Demire takmış ama ve lakin kurudu şimdi orası. Bakalım yara kremi falan sürüyoruz ama ve lakin inşallah toplayacak. Şu da Harun'dan geldi. Şu dişi. Bunu da eşleyeceğim bakalım arkadaşlar. Burada yani dişileri biriktiriyoruz bakalım. Güzel bir şeyler olacak Allah nasip ederse. Bu 2 3 dişimiz var. Pazartesi günü eşleme yapacağım da şu dişiyi biraz daha bekletirim büyük ihtimalle ki hani şu kolumu bir kanadı falan düzelsin. Muhammed'e bu mavi de gidiyor. Arkadaki mavi biliyorsunuz. Rainbow'lar satıldı arkadaşlar. Sormayın bu arada. Yazan arkadaşlara söylüyorum. Rainbow'lar satıldı. Şu arkada bir tane yeşil dişimiz var. Onu da bir arkadaşımız gelecek alacak. O da satıldı yani. Öyle söyleyeyim. Kendime sadece şuradan bakın telde yapışan cikcik var. Kanadını biliyorsun babası dövmüştü. Tek o kaldı. Onu da kendime ayırdım. Öyle söyleyeyim. Erkeklerimizi gösterelim bu arada. Şöyle bir erkeklerimizi gösterelim. Şöyle. Evet, benim Baybars'ımın oğluşu. Oğluşum nerede oğluşum? Hop. Şöyle görün arkadaşlar. Oğluşumuz da kafa mafayı tüylerini tüye girmiş zaten. Kafayı mafayı görüyoruz. Hep kan içinde kalmıştı. Bu daha çok annesine benziyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Anneye biraz daha benziyor kalıp olarak. Babaya duruş olarak anne. Bu kuş da arkadaşlar DL kanı. Direkt DL bilezikli kuşun yavrusu. Görüyorsunuz zaten. Albinolarımın yavrusu erkeği görüyorsunuz. Bunu kendime ayırdım arkadaşlar. Harun kardeşimden bir tane çok güzel bir kuş aldım. Teksas'ı görüyorsunuz, kendi yavrusu. Normalde hayatta vermez ama beni sevdiği için verdi. Allah razı olsun, kendisini seviyorum. Buradan saygılarımı da iletiyorum. Bakalım buna da bir dişi bulacağız inşallah. Güzel güzel üretimler yapacağız bu Teksaslardan. Anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Ama dediğim gibi önemli olan bu şeyi yap. Kursak mantarı problemini arkadaşlar. O ilacı kesinlikle kullanın. Nasıl kullandığınızı anlattım zaten. Yani Allah kimsenin başına vermesin arkadaşlar. Kuş gidiyordu, son anda kurtardık. Yumurta sıkışması da oldu bir de. Büyük sıkıntılı durumlar ya. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.